Oğlum, sen var ya efsanesin oğlum. Tarih seni yazacak ya.
Ne? Ne oldu?
Mustafa, Yaman birazdan bana ilan aşk edecek.
Bunu nereden çıkardın?
Şu anda baş başa yemekteyiz teknede.
Saçmalama. İn o tekneden aşağı. Yani sen yanlış anlamış olmayasın.
Salak değiliz oğlum herhalde. Neyse, ben sana çok teşekkür ederim. Ayrıca zekanla dalga geçtiğim için de çok özür dilerim. Ya sen harikasın, seni çok seviyorum. Neyse, kapatmam lazım. Ben geç kalacağım. İdare edersin artık.
Dur, dur, dur. Sen niye durdun oğlum? Bas gaza ya. Eğer Yaman Zeliş'e ilanı aşk ederse Zeliş'in yelkenler suya iner. Benim milyonlar da yalan olur ya. Hadi bas.
Allah'ım ne olur bu bir rüya olmasın. Allah'ım ne olur gerçek olsun. Burası mükemmel bir yer.
Mükemmel kadınlar mükemmel şeyler hak ediyorlar biliyorsun. Zeliş, bir gün sensiz kalacağım diye gerçekten çok korkuyorum.
Hayır kalmazsınız. Yani kalmazsın. Ben hep buradayım.
Çok tatlısın. Sen benim için gerçekten çok kıymetli, çok değerlisin biliyorsun değil mi?
Öyle miyim?
Kesinlikle. Ee, yani bunu sana nasıl söyleyeceğim hiç bilmiyorum Zeliş. Fakat bu benim için çok özel bir şey ve...
Evet.
Zeliş, ben aşık oldum galiba.
Aşık mı oldun? Kime?
Ya başlarda çok dikkatimi çekmezdi. Hatta sıradan bir kadındı bile diyebilirim yani. Ama sonra bir anda öyle büyük bir değişime uğradı ki. Ya birdenbire oldu. Birdenbire prenses gibi çıktı karşıma. Ama kafam çok karışık. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
E, seviyorsan git konuş bence.
Yapamam. Hayatımda biri var.
Ya o gerçek değil ki.
Nasıl? Anlamadım.
Yani bakalım gerçekten seviyor mu kız? Yani o kızın kalbi boştur. Vallahi boştur.
Bilmiyorum ki. Ama bazen ben de öyle hissediyorum biliyor musun? Yani bana olan bakışlarından, Sanki o da bana aşıkmış gibi hissediyorum. Ama işte bir takım mecburiyetlerden dolayı o ilişkiyi sürdürmek zorunda olduğunu düşünüyorum. Sanki benden bir sır saklıyormuş gibi.
Evet, seni sevdiğimi saklıyorum.
Sanki bana bir oyun oynuyormuş gibi.
Evet, evcilik oyunu oynuyorum. Oysa çıksam ortaya, her şeyi açıklasam, döksem, anlatsam. Aşkın önünde hiçbir engel duramaz. Ne mecburiyetler ne para pul. İnan. Her şeyi açıklayacağım sevgilim.
Hadi oğlum şunları biraz hızlı çek ya.
Oğlum söylemesi kolay, kolum koptu.
Lan bir de yemek masası kurmuş şerefsiz. Hızlan oğlum hızlan hızlan.
Ulan kolum koptu. Kolaysa gel de sen çek be.
Ağlama lan.
Yani bana gerçekten aşık olduğundan emin olmam lazım.
Ya olacaksın, söz veriyorum. Yani söz veriyorum derken... Ya ben bir isim alabilir miyim? Kim bu kadın?
Yanaş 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 yanaş.
Ya sen de tanıyorsun. Bu şahane kadın. Bu mükemmel kadın.
Ulan. Ulan.
Evet.
Lan lan lan.
Mustafa! Aa! Mustafa mı o?
Kardeşim geliyor. Geliyor. Allah kahretmesin. Gel buraya.
Senin ne işin var burada?
Hiç öyle biraz deniz havası alalım diye açıldık.
Ya ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Sana ne kızım? Allah'ın denizi sana mı soracağız açılırken?
Ya açıl, açıl git başka bir yerde açıl. Benim kara sularıma gelme ya.
Gelin isterseniz tekneye.
Ya ne münasebet. Yürü git.
Yok yok. Ee, doğru. Ya biz de çıkmışken öyle yüzelim. Değişiklik olur.
Yürü git.
Hadi kardeşim. Evet. Hadi lan hadi.
Ya güzelim geceyi mahvettiler ya.
Ya ne olacak Zeliş'ciğim? Geceler torbaya mı girdin? Başka bir akşam konuşuruz.
Sen tam bir şey söyleyecektin.
Dediğim gibi başka bir akşam konuşuruz.